Hı? Hı? Alo? Kim o? Ha buyur Hatice teyze. Buyur buyur. Dinliyorum. Evet biliyorum. Ha bildim yani, tabii ki de biliyorum ya. Annem yani, neden bilmeyeyim? Ne? <gasps> Tamam Hatice teyzeciğim, sen onun yanında kal, hemen geliyorum. Hemen geliyorum Hatice teyze, hemen geliyorum. Dur dur, ne yapacağım ben? Çanta hazırlamalıyım. Bu ne ya, çocukların her şeyi burada. Uf. Şu an hiç zaman değil. Onun için herkesinki neyse artık kendileri seçerler. Ne yapacağım ben? Ne yapıyorum ya ben? Hemen üzerimi değişeyim. Bir tane bunu koyayım.
Çay içsen boşanır.
Nerede benim cüzdanım? Nerede? Az önce koydum ya elimle. Ay bu ne? Bu değil. Allah'ım sen bana yardımcı ol Allah'ım. Evet oldu. Telefonumu da götürürsem. Suluğum kaldı şimdi. Aferin bana. Ay çocuklar ne yapayım? Canım sağ ol bir tanecik kızım, seni çok seviyorum. Sağ ol oğlum. Canım kocacığım. Arkadaşlar bu arada durun, gitmişken kamerayı da götüreyim bu arada. Gitmişken video çekelim. Arkadaşlar bu arada ben aslında bugünlerim kocişim bana sevgililer günü hediyesi olarak bunları aldı falan çekecektim. Ama çok kötü bir haber duydum. Bunu sizlerle paylaşacağım. Annem çok kötü hastalanmış. Ben şimdi onun yanına gitmeliyim. Hastaneye falan almışlar. Yani çok kötü halde. Hemen gidiyoruz. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım, ne oldu acaba anneme? Ne oldu? Anneme ne oldu? Tık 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 tık. Hah, geldi galiba. Çık. Abi, abi ne oldu anneme abi? Çık. Ben de bilmiyorum canım. Gel bak istersen. Yenge.
Yengeciğim ne oldu? Hadime teyze beni aradı dedi falan böyle olmuş. Hadime teyze mi? Anne teyze yani neyse ya. Kendini çok kötü hissediyor. Torunum diyor, çocuğum diyor, her şey diyor. <gasps> Canım benim anneciğim. Ben çıkayım en iyisi. Canım anneciğim benim canım. Sana burada iyi bakmıyorlar mı anne? Kızım, kızım sen mi geldin? Evet anneciğim ben geldim. Kızım neden ağlıyorsun kızım? Ne? Anneciğim ben ağlamıyorum ki, bak gülüyorum. Anneciğim. Kızım senin haberin yok. Ben aslında hasta falan değilim. Hasta numarası yaptım ki siz bize gelin. Ağzından çıkan o yeşil şey falan neydi? O da zaten dediğim gibi bir tane çorba yaptım ben. Çorba mıydı, içecek miydi, neydi, yeşil renk. İçtim onu, ben de böyle oldu. Onun için hemen şey yaptım. Şimdi ama kendimi hasta gibi götürmeliyim ki seni buradan kovmasınlar. Yoksa biliyorsun yengen hiç sevmiyor. Bana da bakamayacağı için seni çağırdı tabii ki de. Ay canım kızım seni çok özlemişim. O zaman ben gideyim yalandan bir tane çorba yapayım. Çorba mı? Hiç merak etme, en güzelini. Ay sen yengen gibi yapmazsın bence. Yok canım annem, neden yapayım ki? Ben şimdi bu anlatımlarmış gibi yapacağım. Ay canım anneme ne olmuş? Aa, et mi yer? Aparayım da götüreyim de et yesin yani canım annem benim. Nerede sizin şeyleriniz, tabaklarınız? İşte burada. Anneme mi anneme et mi getireceksin? Evet, çorba yemekten kadıncağız yani bu hale düşmüş. Siz bir de utanmadan yine çorba mı vereceksiniz? Daha doğrusu verecektiniz ben gelmeseydim. Zaten ben gelince veremezsiniz. Ben izin mi veririm ben anneme en güzel şekilde beslerim. Uf, keşke gelmeseydi şimdi. Yemek koymayacak kalsın, annesinin hepsini getirecek kendisi. Anneciğim benim canım annem. Hadi otur bakalım. Birisi geliyor mu? Hayır hayır, zaten onlar gelmezler zaten. Al canım annem, bak sana et getirdim. Sonra da gideyim bir içecek getireyim ben sana. İçecek bir şeyleriniz var mı? İçecek mi? Annem mi? Hasta hasta hem de. Ay canım ben zorluyorum anneni. Annemizi. İçmesi gerekiyor tabii ki de. Kadıncağız içmeli. Çay var, çay içsin. Yok yok, süt içecek. Sonra çay içer. Bu kız bizi Batıracak. Yeter lütfen. Umay'cım yeter. Al canım annem, iç ye. Oh canım çok sağ ol. Şimdi sana çay getireceğim, tamam mı? Ay çok isterim ya. Oh, ne çok bitirdi, ben şimdi sanıyordum ki yani yemem falan diyecek. Yemem falan dedi ama ben zorladım yengeciğim. Annem beni biliyorsun ki kıramaz. Biliyoruz biliyoruz. Çok seviyor seni. Sana zahmet bulaşıkları yıkarsan çok seviniriz. Çünkü anneme yapamazsınız, yaptıramazsınız artık zaten. Ne münasebet. Canım benim ablacığım. Ben hiç annemize yaptırır mıyım? Seni bilmiyorum abicim ama karın yaptırır. Neyse uzatmayalım. Reçeli de götüreyim hatta ben. Kız ne yapıyorsun sen? Bize hiçbir şey bırakmadın. Hadi hadi tamam. Al canım anneciğim. Bu senin çayın. Biraz reçel ekleyelim. Ye. Aferin benim canım anneme. Ben bunları bırakayım. Al yengeciğim. Sana bol bol bulaşık yıkamalar. Kızım ayıp oluyor. Ne var abicim? Anneme yaptıklarınız da ayıp değil ama neyse. Uzatmayalım. Annem bana da. Yengeciğim bana da bir tane makarna yaparsın artık. Anneciğim gel sen biraz dışarı çık. Dur ben de üzerimi değiştireyim yani geldikten böyle böyle. Rahat değilim zaten. Rahat bir şeyler giyeyim ben. Şöyle oh. Canım kızım benim. Gel anneciğim gel. Nereye gidiyorsunuz? Ay galiba kendi evine bırakıyor götürüyor annesini ama çanta. Çantası deli misin nesin ya? Yok canım. Kendi evime isteseydi tabii ki de güle güle sevine sevine götürürdüm. Ama dışarı çıkartıyorum ki biraz hava alsın. Bunu aldı evde oturmaktan. Bunu aldı, bunu al geldi bu kadına. O da yazık yani. Al. Hatırlıyor musun anneciğim sen çok güzel şey çaldın. Bunun adını unuttum. Evet kızım bak hala çalıyor. Ben de keman çalıyordum.
Keman çalmak en büyük hayalimdi ve çaldım sonunda. Of, bunlar delirdiler delirdiler. Çocuğu da götür git yat sen. Tamam ya, ne uzattın ya. Git yatır çocuğu, her gün ben mi yatıracağım? Hadi oğlum yat. Deli mi ya bu karı? Üzerimi değişmedim ya. <coughs> Nerede ya benim şu kıyafetim? Bu mu? Evet. Evet anneciğim gel uyuma vakti. Dur ya, ben kızımla uyuyacağım. Anneciğim gel gidelim. Nereye gidiyorsun sen? Yaramaz küçük kadıncık. Anneciğim sen git yat. Anneciğim sen git yat canım annem. Hadi gel. Ben seni yatırayım. Kızım benim canım kızım, seni çok seviyorum. Öpüyorum. İyi geceler anneciğim benim. Ne var yenge? Canım sen biliyorsun değil mi, kümes taraftaki yerde kalacaksın. Yenge kendinde misin yenge? Şurada ne kadar yatak var. Birinde uyusam ölür müsün? Hayır, yatak yok. Bak burada annen uyuyor. Burada çocuğum uyuyor. Burada abimle ben uyuyorum. Nerede uyuyacaksın bakalım bücür? Şurada senin çocuğunu götür, kendi yerine götür. Orada uyu. Ben burada uyuyayım. Sen gel, biliyorsun nerede uyu. Gel gel. Bak burada senin yerin, çünkü kümesin yanı. Yenge sen kendini aşıyorsun. Hadi bye bye canım, bye bye. Bu ne ya? Ender'e benzedim. Nasıl uyuyorum ben? Bakalım benim canım kıyafetim neredeymiş? Çocuğu uyutmuş o. Uyutmuş şükür, bir gün işe yaradı. Yengecim, yengecim çok yazık bir haldesin neyse ama. Neyse uyuyayım artık. Arkadaşlar köy vlog gelsin mi? Sizi seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.